Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta olması gereken on hayvanı sizler için derledim. Tabii ki mod yoluyla bu hayvanların birçoğu yüklenebiliyor ama oyunun kendi içinde yoklar. İyi seyirler. İlk hayvanımız fil. Taşımacılıkta, onun dışında binek hayvan olarak kullanımda işe yarayacaktı ve derisi kalın olduğu için belki de zırh olarak kullanılabilecekti. İkinci hayvanımız köpek balığı. Tabii ki Minecraft'ta denizlerden çok fazla korkmuyoruz. Ama eğer köpek balığı olsaydı gerçekten büyük bir korku yaratabilirdi ve büyük okyanusları geçerken gemilerimize zarar verebilirdi. Köpek balıklarının etinden de yararlanabilecektik. Üçüncü hayvanımız yine bir deniz canlısı. Tabii ki Minecraft'ta deniz canlıları çok az olduğu için yunuslar olsa gerçekten zevkli olabilirdi. Yunusların sırtına binerek büyük okyanusları çok rahat bir şekilde geçebilirdik. Onun dışında tabii ki öldüğü zaman bize balık eti verebilirdi. Dördüncü hayvanımız tabii ki kuşlar. Kuşlar Minecraft'ta nasıl bir işe yarardı diye düşünecek olursak tüyleri, onun dışında çıkarttığı seslerden yakınımızda düşmanın olduğunu anlayabilirdik. Ve son olarak da kuşların tabii ki etlerinden yararlanabilirdik. Beşinci hayvanımız keçi. Tabii ki Minecraft'ta keçi olsaydı gerçekten eğlenceli olurdu. Birçoğumuz Goat Simulator oynadığımız için evimizde keçi beslemek isterdik. Onun dışında keçiler ne işe yarardı? Ağırlık taşımada, süt yapımında ve yün yapımı için gerekli olan malzemelerin hepsini keçiler karşılardı. Doğada sesi yankılanmayan bu hayvanın etinden ve yumurtasından rahatlıkla yararlandığımız gibi aynı zamanda tüyünden de yararlanabilirdik. Yedinci hayvanımız bir ayı. Ayı ne işe yarardı Minecraft'ta? Derisi çok kalın olduğu için zırh yapımında, onun dışında kafes ve madenlerin koruması olarak da kullanılabilirdi. Çünkü kendisi çok güçlü ve korkutucu bir hayvan. Sekizinci hayvanımız tilki. Tabii ki tilki tip itibariyle çok tatlı olan bir hayvan ama şöyle korkutucu bir yanı var. Kümes hayvanlarının hepsine zarar veriyor ve kümeslerimizi yeniden yapmamızı sağlıyor. Onun dışında tilkiyi öldürdüğümüz zaman büyük ihtimalle içinden deri çıkacaktı. Fareler oyundaki en büyük düşmanlarımızdan bir tanesi, çünkü sandıklarımızın içine saldırarak onlara zarar veriyor. Bizim topladığımız bütün eşyalar yavaş yavaş kaybolmaya başlıyorsa evimizde bir fare var demektir. Bunun dışında bir fare öldürdüğümüz zaman içinden çıkan etle tuzak yapabilecektik. Son hayvanımıza, yani kaplumbağalara. Kaplumbağalar Minecraft'ta olsa ne işe yarardı? Birçok ülkede tabii ki kaplumbağa eti yeniliyor ama onun dışında büyük ihtimalle kabukları zırh yapımı ya da tabak yapımında işimize yarayacaktı. Evet, şu anda Minecraft'ta bu hayvanların hiçbiri yok ama ileride kesinlikle olacaklar ve dediğim şeylerin birçoğu da gerçekleşecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu hayvanlarla ilgili bir mod indirmek istiyorsanız sağ ya da sol köşeye bir yere link koymuşumdur. Oradan rahatlıkla tıklayarak videoya ulaşırsınız. Oradan da açıklama kısmında indirme linkini bulursunuz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.